Rıfkı.
Efendim?
Ay ben arkadaşlarımla, ailemle, eşimle, dostumla, herkesle konuştum. Anlattım durumu. İnanılmaz mutlu oldular.
Hadi ya. <laughs>
Sen konuştun mu ailenle?
Ee, yok yani he, henüz konuşamadım ya. Bir koşuşturmaca vardı bizim ailede. O yüzden yani.
Ama bir an önce konuş Rıfkı, ailelerimizi tanıştıralım.
E, tabii canım, bugün konuşurum ben.
Ay annen <laughs> inanılmaz mutlu olacak bence. <laughs>
<laughs> Evet. Bence de.
Ha, gel gel Rıfkı abi, temizlik yapıyordum ben de. Hoş geldin.
Ne haber? Hoş geldim, hoş geldim. Hem de nasıl geldim bir bilsen.
Nasıl geldin abi? Hayırdır, ne oldu?
Hayır, hayır. Aslı, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Kerami koş koş koş. Koş.
Ne var?
Bana bak, Rıfkı şimdi önemli bir şey söyleyecekmiş. Hayır, neden önce bize gelmiyor da Aslı'ya gidiyor?
E, oğlan seninle konuşmak istemiyor. Yüzleş artık sen de bu gerçekle ya.
Sus be, kaçıracağım şimdi senin yüzünden. Ha, anlat evladım. Annen hattın diğer ucunda seni dinliyor. Anlat sen çocuğum.
Ay çok merak ettim. Ne söyleyeceksin?
Ben de.
Ben dün evlenme teklif ettim.
Aa!
Aa! Kime?
Kime?
Ayfer'e.
Görüntü gitti, ses de gitti. Kime evlenme teklif etmiş sen duyabildin mi?
Yo, duyamadım.
Of be!
Ay. Kabul etti mi?
Etti, etti. Uf, nasıl mutlu olduğumu bilsen var ya.
Ay ben de çok mutlu oldum be Rıfkı abi.
Sağ ol be Aslı.
Ben mutlu olamadım.
Ya niye mutlu olmuyorsun? Sen bu haberi beklemiyor musun? Oğlun evleniyor Arife. Şimdi senin zil takıp şıkır şıkır oynaman gerekiyor ya.
Ben evlenmesini değil Kerami. Benim istediğim kızla evlenmesini istiyorum. Ay sen de bunca sene bir anlayamadın beni, gitti be adam.
Ben seni.
Sen.
Evlenince nerede oturacaksınız?
Nerede oturacaklar? Tabii ki en üst katta oturacaklar.
Ee, vallahi annemden mümkün olduğu kadar uzak bir yerde.
Asla. Annem mutlaka sizin üst katta oturmanızı isteyecek.
Sağ ol Aslı'cığım, ben almayayım. Ben o hatayı yapmam yani.
Bence de biz ettik, siz etmeyin Rıfkı abi.
Aynen.
Ah! Ay delirtecek bu gelin beni Kerami. Neler diyor bak. Bak duyuyorsun değil mi? Rıfkı'yı dolduruyor bana karşı bu kadın.
Bilmemek mutluluktur Arife. Kendin kaşındın. Bütün gün burada oturup milletin özel hayatını dikizlersen böyle olur işte. Allah'ın sopası yok.
Benim var ama. Ben de Arife'ysem bunun intikamını alırım. Senden de alırım Aslı, senden de alırım Rıfkı. Puh! Yazıklar olsun sana Rıfkı. Seni kaç ay emzirdim ben, kaç ay? Böyle mi olacaktı oğlum? Sen el alemin kızıyla benim dedikodumu yap diye mi emzirdim ben seni? Beş yaşına kadar.
Sen hayırdır Aslı? Temizliğe girişmişsin.
Giriştim vallahi Rıfkı abi. Temizlikçi iptal etti. Ben yapıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Sen de mi bir işin ucundan tutsan acaba? Bak hayat müşterek. Alışman lazım bunlara.
Ne demek Aslı? Ne istersen.
Tamam. Benim için şu kovayı bir tazeler misin be abi?
Merak etme. O iş bende, geliyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay Rıfkı'yı da Mehmet Ali'ye benzetti. Ev erkeği yaptı oğullarımı.
Yahu ne var bunda? Sen de bunu istemiyor musun? Oğulların karılarına yardımcı oluyor işte.
Kerami sen de bana yardımcı olmak ister misin kocacığım?
Hay hay karıcığım.
Kes şu çeneni.
Ya akşam bir işiniz yoksa size gelirim diyoruz. Kutlama yaparız.
Gelin tabii ya, başımızın üstünde yeriniz var.
İyi. Hadi o zaman. Ben kaçtım. Akşam görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Haydi. Ay güzel haberler. Hadi bay bay.
Heh. Akşam öğreneceğiz gelinin kim olduğunu.
Nasıl gireceksin eve? Unuttun herhalde on dört kuralı.
Ben biliyorum nasıl gireceğimi.
Anne inanamıyorum sana ya. Damlacığım, e, babaannenin artık bizim eve gelmiyor olması ne kadar iyi oldu değil mi? Ha? Oh! Bir kafamızı dinledik, ha? Bir dinledik kafamızı. Ha kafamızı dinledik.
Duydun. Ben biliyorum malımı.
Damla, biliyor musun Rıfkı amcan da evleniyor.
Aa!
E tabii tabii, hatta bu akşam müstakbel yengenle birlikte bize oturmaya gelecekler.
Ya.
Tabii ama babaannen maalesef ki gelinini göremeyecek. Ne büyük bir şanssızlık. Ah, <laughs> keyfim çok yerine geldi.
Ha, sen öyle san Aslı Hanım.
Hmm.
Vay be. Rıfkı abim evleniyor şimdi yani ha?
Aynen öyle. Birazdan da burada olacaklar. Hah. Ee, sen bak, benim bir küçük işim var.
Tamam. Vay be. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun.
Ne haber yenge?
Hoş geldiniz. Merhabalar. Ay Rıfkı abi, iyi ki Ayfer'e şapka taktırdın ha.
Aa, evet evet. Şimdi annem Ayfer'i görmesin, tamam mı? Ben sonra alıştıra alıştıra söylerim kendisine.
Ay.
Göremedim şu gelinin yüzünü.
Yahu sabahtan beri pencerenin önündesin. Apartmana girişlerini de mi göremedin?
Ne bileyim ben ayol, kaşla göz arası bunlar yukarı mı çıktı? Ben kaçırdım. Ama sen de bir kahvede kahve diye tutturdun başıma Allah aşkına. Senin yüzünden kızın yüzünü göremedim işte.
Zamanı gelince tanışacaksın Arife. Demek ki Rıfkı şimdi tanıştırmak istemiyor. Biraz sabırlı ol canım sen de.
Ben de Arife'ysem o kızın yüzünü göreceğim Kerami.
Aa.
Ne oluyor ya?
Evet, evet. Tamam, sakin. Yavaş. Tamam.
Evladım, durun. Bir sakin olun ya. Ben de baktım demin mahallenin çocukları herhalde bunu kırdılar, basıp kaçtılar. Yangın falan yok yani.
Ay anne, ömrümüzden ömür gitti ya.
Ben de öyle oldum başta. Rıfkı oğlum. Ne oluyor öyle Ayfer Hoca'yla el ele falan?
Ee, yok anne, yani yangın diye çıkınca evden elini tutmuşum öyle.
Anne, Rıfkı abim Ayfer Hoca'ya evlenme teklif etmiş.
Anneciğim, müstakbel gelinin.
Siz öyle zannedin. Evlenemezsiniz.